Benim kızıma bu yapılan cinayetin, vahşetin durdurulması ve onların ceza alması, en büyük ceza almasını istiyorum. Masum bir kızın ölmesine neden olanların benim kızımdan beter olmasını istiyorum. Bu hakkın yerde kalmamasını istiyorum.
İdam edilsin, idam, işkence edilsin, işkence istiyoruz.
Başka idam edilsin, işkence edilsin. Benim kızım hiçbir suçu yok.
Hapse atılmasın, işkence edilsin, işkence.
Annem Özgecan nasıl biriydi? Bir ifade edebilir misin?
Özgecan melek gibi, kalbi temiz, yüreği temiz, her konuda herkese iyilik yapan bir insandı. Hedefleri vardı, okuyup adam olmak, psikoloji bitirip kendine iş yeri açmak hedefiydi. Hep çalışıyordu, hep çalışıyordu. Hep başarılıydı. Ama yapamadı maalesef. Bir dolmuşa binip de okul evine gelirken bu katliamın olmasına ben yani akıl sır erdiremiyorum. Aklım ermiyor yani. Kızımın tek hatası dolmuşa binip evine mi gelmek? Yani cümle kuramıyorum artık, bir şey bilemiyorum. En son okula kaldırdım sabah, sütünü verdim, harçlığını verdim, gitti. Üç gün önce telefonu bozuktu kızımın. Arkadaşın telefondan Beste ablasının telefonuna mesaj atıyor, anne merak etmesin, ben sekizde Mersin'de çıkıyorum geliyorum. Bekliyorum, bekliyorum gelmiyor. dokuz oldu gelmiyor, on oldu gelmiyor, on bir oldu. Artık on ikide gittim karakola. Kızım kayıp mı, kaçırdılar mı dedim, kaza mı geçirdi? Mağazalar karakoluna gittim eşimle. Resmini verdim, kimliğini verdim, araştırıyoruz dediler.